Merhaba canlarım. Ee, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, bolluk, bereket olsun. Yüreğinize sevgi dolsun diyorum. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Ee, hayat size mutluluklar getirsin diyorum. Ve sevgiyle selamlıyorum sizleri. Evet. Bakalım sizleri neler bekliyor teraziler Şubat ayında. Vallahi büyük maddi fırsatlar bekliyor size. Maddiyata daha çok eğilmişsiniz ve maddi durumu iyi bir insanın da e, maddi durumu iyi bir hemcinsinizle de e, karşılaşabilirsiniz. Evet. Hmm. Vallahi teraziler, şöyle söyleyeyim size. Sevdiğiniz insanla, maddi durumu iyi bir insanla tanışabilirsiniz. Ee, Şubat'ın e, dördünden sonra olabilir mesela, hani e, ilk haftalarında e, maddi e, kariyeri yüksek bir kadınla, bayanla bir araya gelebilirsiniz. E, ve birlikte bir araya gelme, tekrar bir buluşma var. Maddi durumu yükseltme var burada ve e, maddi ortaklık da kurabilirsiniz. E, terazi erkeği biriyle bir ortaklık yapabilirsiniz. Maddi durumu iyi bir insandan ortaklık teklifi alabilirsiniz. Maddi dengenizi yükseltiyorsunuz. Kariyerinizde parlama ve toplum tarafından tanınma, ödüller var. Yıldız kartınız geldi. Kıskançlık nedeniyle e, sorunlar yaşadığınız, ayrıldığınız bir ilişkide tekrar maddi durumunuzu yükseltiyorsunuz. Şans kartınız çıktı burada ve büyük şans kartıdır. Uğur kartınızdır bu. E, maddi konuda, para konusunda haberler ve hayal kırıklığına uğradığınız e, ve ayrı olduğunuz kişiyle, bakın ayrılık yaşadığınız e, bir yerden güzel bir teklifle tekrar bir araya geliyorsunuz. Bakın burada maddi teklif, maddi şans ama aynı zamanda da beraberlik teklifi var. Bakın eski iş yerinizden de gelebilir, çalıştığınız yerden de gelebilir. Hayal kırıklığı, haber alamadığınız, iletişim kopukluğu yaşadığınız, sevdiğiniz insanla tekrar bağlantıya geçiyorsunuz. Bakın tekrar sevgiyle bir insanın size gelmesi var burada terazi burçları. Tekrar harekete geçiyorsunuz. Gerçek aşkı, gerçek sevgiyi bulma var burada. Ve e, kıskançlık yaşadığınız e, kişi buğday tenli bir bayan E, kişi olabilir bu. Buğday tenli, hafif e, esmerimsi böyle buğday tenli e, bir insan olabilir. Ve gerçek aşkı, gerçek sevgiyi bulacaksınız. Tekrar bir şans veriyorsunuz ilişkinize. Ama önce maddiyatı düzeltmeyi istediniz. Bunu da düzeltiyorsunuz. Maddi fırsatlar ve Şubat ayında şans kapılarınız açık açıkçası ve e, mutluluğun kapılarını arar, aralıyorsunuz. Bakalım sizin de aşk kartlarınızı hemen çekelim. Çok merak ettim neler var. Ee, burada e, sevgiyle gelmek var. Açıkçası iki kart geldi. Kıyamadım. Evet, bakalım. Bereket simgesi kornakopya. Büyük bereket, büyük maddi fırsat gözüküyordu zaten. Maddi konularla ortaklık teklifi veyahut da bir işle ilgili güzel bir teklif ve büyük bereketin gelmesi, büyük maddi fırsat. Bereket, bolluk geliyor Şubat ayında size ve almak yerine vermek için bir zaman dedi ay kartı. Yardımlaşmayı da unutmayın. Matem, ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön dedi. Evet, bir ayrılık yaşamıştınız ama tekrar buluşma, kavuşma var. Nefes al. Kartı geldi. Ee, kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak, iyileş dedi. Işılda dedi burada. E, melek kartları. Güzel bir ışıldama olsun. Bir enerji kartı çektim. Bakın, yedinci çakra baş melek Uriel, kendini ifade etme, kendini anlatma, kendini selamete çıkarma ve bir barış zamanı var burada. E, kendinizi e, e, bir mesajla, bir konuşmayla, yaratıcı e, etkinlikler yoluyla ifade edebilirsiniz. Yani konuşarak, sevgi sözcükleriyle, sevgi dolu bir şiir anla okuyarak, güzel kelimelerle kendinizi ifade edeceksiniz. Bakalım burada ne var? Hemen açalım. Ee, burada kupaların altılısı var. Tekrar bir şans e, verme ve savaşma, sevdiğiniz için savaşarak sevdiğinizi geri alma var. Burada da kılıçların onlusu, içsel dönüşüm ve e, değişerek sevdiğine tutku dolu bir gitme var burada. Sevdiğini belli etme var terazi burçları. Tutku dolu bir birliktelik var.
Burada da e, bu biri olabilir. E, aradığın romantik partnerle çoktan tanıştın diyor ve bağışlayıcılığı öğrenme. Geçmişi salıverip yendikçe şimdiki anılarınıza daha fazla sevgi yaşarsınız diyor. Ve gerçekten de affederseniz affettiğiniz kişiyle de buluşabilirsiniz. Onu baştan çıkar kartı geldi. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Ee, bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlasını sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir diyor. Onu baştan çıkar dedi e, kartlar size. Ve bakalım ikinci bir kart. Geçmişi geçmişte bırakın. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Bu ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla, geçmişi sevgiyle bırak, yeniye yer aç dedi burada kartlar. Geçmişte yaşadığınız bir aşk ilişkisi varsa terazi burçları, onu serbest bırakın ve yeniye yer açın diyorum. Size de mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, şen kalın. Sevgide kalın.